Beraber Castle Clash oynamıyoruz. Oynamıyoruz. Hayır, oynamıyoruz. Oy, en sonunda size video çekmeyeceğim ya diyecektim de. Ben sizi çok severim. Abonem yok. Tamam ama ben bu videoyu izleyenler var ya çok seviyorum. Çok var ya şuradan gelip dudak diyorum. Yanaklarında öpesim geliyor var ya. Bu videoyu umarım izliyorsanız Facebook'ta paylaşın. Facebook'ta paylaş. Evet, dizimizde geçti. Facebook'ta paylaş. Facebook'ta paylaştı. Burak oyunda adam 2 senede 1 milyar abone yaptı. Oh.
Kolay gelsin bu arada ne var yenge?
Var mılar Öykü?
Sence?
Yoklar. Her neyse. Oo.
Erdem ve Erfa'dan başka kimse yok. Bir de Ayşe teyze var.
Hı.
Bir de Erdem ve Erfa'nın annesi.
Tamam. Of, bu üstler de ne güçlü çıkıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olun ne olur. Baksanıza sizin için bu kadar güçlü üsler yok edeceğim. Sizin için bulduğum gibi üsler yok edemiyorum ama. O kadar da güçlü biri değilim ben. Adamlar katlarca puan kasmış olmalı herhalde bunlar için. Bak bu adam ezik. Ezik bu. Ezik. Oğlum bittin sen, bittin oğlum. Koskoca Pro Deniz'e karşısın lan. Adam mısın da benimle dövüşüyorsun? Adam mısın?
Kim kazandı?
Aa, ben kazanıyorum Öykü. Bu arada yanımda arkadaşım Öykü de var. Adamlar bak Öykü bak beleşe dalıyorlar bildim. Dalıyorlar ailece ya. Ben böyle şeye var ya. Yine de öldürüyorlar maşallah. Sen istersen dışarı bak. Allah hadi zehirle ve zehirledi. O ye zehir. Zehirin gücü adına dur. Zehirin gücü adına dur. Zehirin gücü adına dur.
Ama ben kırmızı biliyorum. Ama şu an ona bakmadan bak. Hatta mavi bir forması var. Çünkü benim odamın değil mi? Oturma odasının camına yansıyor.
Hı, belli oluyor zaten. Of, keşke can dolduranım orada olmasa. Orman büyücüsü adam mı olduğunda saldırıyorsun? Adam mısın sen? Adam çıktı hakikaten de, helal. Helal, hiç adam da ölmedi. Çok iyi. Saldırı sıfır, sıkıntı sıfır büyü. Bu kadar.
Sen mi yenildin?
Hayır, ben yendim. Sıfır sıkıntı sıfır büyü. Var ya Öykü, şu oyunu sen de indir derim. Bu oyun dünyaca çok popüler.
O da ne?
Castle Clash göstereyim.
Gösterin video bittiğinde zaten. Uf, adam hep nadir karakter sıralamış ya. Var ya bu oyunda kada vampirim olsa dalacağım adamlara teker teker de. Kada vampirim yok. Bu oyunun en güçlü karakteri kada vampir. Aslında en güçlü karakter bende var da kada vampir de güzel bir karakter yani, ne diyeyim. Çok sevdiğim karakterler listesine giriyor kada vampir. O da nadir, balkabağı dükü gibi. Oha, çifte yiyoruz. Adam çifte yedirtiyor bize. Çok çok proyum ama. Çok pro değilim aslında ya. Ezildik de yine de proyum diyorum.
Kim kazandı?
Hala dövüş devam ediyor.
Çok sıkıcı.
Zaten
Bence bunları Zeynep yok Zeynep böyle şeyleri daha çok seviyor.
hakikaten. O zaten genellikle erkek oyunlarını seviyor. Zeynep olsa der ki Deniz bana bu oyunun adını verir misin, ben de yükleyeceğim. Değil mi?
Çağıralım, tabletini de alıp gelsin. Oturalım burada.
Ona yasakmış galiba tabletini evden dışarı getirmek.
Bilmiyorum, herhalde kırılır falan diye. Çünkü o Samsung'un en büyükleri var ya ondan.
Aha. Yuh, en büyüklerinden mi almış maşallah.
En büyüklerinden almış. Bir de onun camı çok para ediyormuş kırılmasın diye.
Ne çok para, onları biliyorum ben.
Ben de olsam ben de çıkarmazdım. O kadar para.
Onlar ne kadar söyleyeyim mi? Bu tablet bile ondan daha pahalı. Neden biliyor musun?
Neden?
Onunki biraz uyduruk gibi. Bunda 8 GB hafıza var.
Bilmiyorum. Herhalde onunkisi başka.
Bu bir de tabii bu Tab 4 yani kendiliğinden güncelleniyor her şeyi.
Samsung.
Onunkini de illa sen güncellemelisin.
Tabut yazıyordu ama.
Ne? Bunda saat de var. Ne oldu?
Samsung. Galaxy tabii ki.
Galaxy işte.
Tabii ki ama. Evet.
Galaxy ne kadar pahalı bir tablet biliyor musun sen?
Evet.
Bu tableti alanlar bile nadirdir yani, o derece pahalı bir tabletten bahsediyoruz. Vay, şu üste dalacağım da korkuyorum. Korkuyorum. Nedense belli değil. Anlamıyorum. Nedense belli değil.
Bunu çağıralım bence. Bizden sonra da arkadaş olur.
Var ya şu oyundan sıkıldım aslında.
Deniz o yatakta ben yatacağım.
<laughs> Ateşinki gibi yapmaya çalışıyorsun değil mi? Deniz o yatakta sen yatmayacaksın.
Deniz demiyor. Deniz diyor.
Hı hı. Deniz de diyor arada sırada. Arada sırada aklıma geliyor. Geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Oh.
Sinir mi vereceğim illa? Olun size sinir. Sinirlendiniz mi şimdi? Çok sinirliler. Ama o nasıl öldü? Biz ayvayı yedik bu işte. Helal, Pumpkin Lord'u nasıl da öldürdüm be. Hep yıldırım çaktıra çaktıra öldürüyorum.
<laughs>
Var ya çok rahat ediyor.
Biraz sallanalım, ben seni kaldıramıyorum.
Ben sallayayım. Ben sallarım. Otur sen.
Dur bakacağım birazcık. Bu ne be?
Şöyle.
Mor mor. Morlar sen misin?
Hı hı, ben morum. Ana, yıldırımların efendisi ölmüş. Ayvayı yedik. B planına geçeceğiz.
Bu videoyu çekiyor mu?
Videoyu çekiyorum şu anda. Bak şurada.
Hani be? Nerede?
Şurada bak, kayıt oluyor. Böyle dönüyor ya hafiften.
Ha, gördüm, evet.
Sizin ben evde video çekerdim de en baştan silip yüklediğim için çekemedim. Normalde var ya öyle bir çekerim ki. Var ya şu anda bu oyunun en, diyorlar ki bana en sıkıntılı şeyi altındır. Hiç de altın değil. En sıkıntılı şey mana diyorlar. Aslında mana hiç de değil ya. O kadar da sıkıntılık bir iş yok mananın. Heh. Kırsa şu cüceler de duvarı dalacaklar da dalamıyorlar. Hele şükür en sonunda yok ettiler. Var ya şu can dolduran gibi güçlü karakter görmedim hayatımda da. Biz neden bu kadar?
Biz mi kazandık?
Aha, Victory diyor ya. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Kalın.